Efendim Lozan'ın gizli maddeleri. Aynı mesele. Söylenen şudur. Lozan Antlaşması şu, tamam malum var ortada. Ama bu iddiayı ortaya atanların bir tanesinin bile Lozan'ı okuduğuna ben inanmıyorum. Çünkü Lozan gizlidir. Bazıları Lozan gizlidir. Türkiye'de yoktur. Hariciye bunu ortaya çıkartamaz. Gizli anlaşmadır diyorlar. Son maddesi Lozan'ın 400 küsurdur. Bu anlaşma diyor Paris'te saklanacak orijinali. Tasdikli nüshaları akit taraflara verilecektir. İmzalayan taraflara ki öyle yapılmıştır. Paris'tedir. Ben gördüm kendisini. Şu boy karton gibi bir kağıda, çok güzel bir kağıda basılmış. Kırmızı çerçeveli, arkası mühürlü. Her devletin mührünün olduğu bir belge. Şimdi anlaşmanın gizli maddeleri aynı bu iddiada televizyonlarda ortaya atıldı. Bir şey söylediler. Bu hele sanal dünyaya, yani internete bilmem neye, Twitter'a, şuna buna girince büyüdükçe büyüdü iddia. Efendim 12 ada meselesi aynı şekilde. 12 adayı biz Lozan'da verdik. Efendim İsmet Paşa Lozan'da sattı. Evet 12 adayı Lozan'da verdik doğru. Ama 1912'deki Lozan'dır. İki tane Lozan vardır bizim tarihimizde. Biri Uşi Antlaşması diye geçen ama resmi ismi Lozan Antlaşması'dır. 15 Ekim 1912'dir. Adaları o da terk ettik. Ama bu Lozan daha sonra kitaplarda Uşi diye geçmiştir. Fakat Osmanlı arşivinde muahedat kısmında orijinali duruyor imzalı nüsha. O 3-4 sayfalık çok kısa bir anlaşma Lozan diye geçiyor. İsmi Lozan. Hatta Türkçesi de o zaman Lozan Muahedenamesi. Bir ara 23 sonrası asıl Lozan'ın imzalanmasından sonra birinci Lozan, ikinci Lozan dendiği olmuş. Ama sonra unutulmuş, bu Uşi'ye dönmüş. Fakat hafızalarda Lozan'da verildi denince bu 24 Temmuz 1923'teki Lozan olarak kalmış. O şekilde konuşuluyor.